Efendim öncelikle sevgi, saygı sunuyorum. Birileri şeytan taşlıyor. Biz de bu akşam mizahi bir taşlamayla şu hayat pahalılığını, enflasyonu bir taşlayacağız. Son yazdığım şiir Ekonomi Uçuyor. Mizahi taşlamamıza bakalım. Çarşıya, pazara çık da gör. Zamlar almış başını gidiyor. Dünkü fiyatı mumla ararsın. Büyük ekonomi, büyük ekonomi uçtu gidiyor. Etiketleri uçuk kaçık görünce, zeytini, peyniri azar azar alınca, misafiri evde çayla ağırlayınca, evin ekonomisi uçtu gidiyor. Ete, balığa hiç erişilmiyor. Gramla alırken param tükendi. Hanımın listesi elimde kaldı. Çarşı pazar, çarşı pazar uçtu gidiyor. Asgari ücretli simit alamıyor. Emekli kara kara düşünüyor. Esnaf siftahsız dükkan kapatıyor. Büyük ekonomi, büyük ekonomi uçtu gidiyor. Manav, market el yakıyor. Dede toruna şeker alamıyor. Çareyi hacı hoca bulamıyor. Milli ekonomi uçtu gidiyor. Hem vallahi hem billahi. Vatandaş kebapçıyı çok özledi. Ne olacak bu piyasaların hali? Zamlı fiyatlar, zamlı fiyatlar uçtu gidiyor.
İnmeyen uçağa para öde. Geçmeyen araca para öde. Bankada dolara okkalı faiz öde. Büyük hazine, büyük hazine uçtu gidiyor. İcra dosyaları yirmi altı milyonu bulmuş. Bizim oğlan dışarıda iş arıyormuş. Nefes almaya vergi geliyormuş. Yeni vergiler, <laughs> yeni vergiler uçtu uçuyor. Çarşı pazar stres üretme yeri. Ne olacak işçinin, çiftçinin hali? Bir seferlik hayat yaşanmaz oldu. Yüksek enflasyon uçtu gidiyor. Bir pazar filesi dünya para. Hepimiz, hepimiz dardayız darda. Türkseven der ortak akıl nerede? Büyük ekonomi uçtu uçuyor. Büyük ekonomi uçtu uçuyor.